Önce ben çok güzel yapıyordum. Niye öyle oldu? Aha. Kime patlatacağım? Bir tane balon ver lan. Balon ver bir tane.
Sana. Niye patlayacağım?
Patlayacağım.
Oğlum bu balondan korkuyor ha. Al.
Nasıl patlayacağım?
Nasıl patlayacağım?
Nasıl patlayacağım?
Hadi.
Ya.
İnci
Al İnci.
Çok
Aha. Ya.
Patlasın ya, bir şey olmaz. Sen terliğin nasıl var?
Soğuk değil, soğuk değil. Az dur.
Ben çok su var.
Sen güzel çekiyorsun.
Soğuk değil.
Hayır, kafana yeme, kafana yeme, kafana yeme.
Niye?
Kafana yeme, düz duracağım.
Düz duracağım.
Düz dur.
Düz duracağım.
Ha. Patlat. Tamam. Hadi.
Ay, güzel.
Ver.
Güzel.
Ver. Al. Sende sıra. Ahmet o sende sıra. Reis.
Atıyorum olmuş zaten.
Ah be.
Ay, Ayla çok güzel yapıyor.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ya. Çok su var ya.
Yapalım.
Oy, iki takıyor ha.
Biz geçelim yapalım.
Ahmet o sende.
Al, ay, işte ıslatmış yine.
Aa.
Bu arada Aa.
Önce de çok yapıyorduk. Aha. Kimde patlatacağım?
Ya şunda.
Tepki veriyorum size.
Kusura bakmayın.
Oğlum siliyordun önce. Ver şeyi, şeyi.
O ne lan? Aa! Gözüme girdi yine ya.
O ne ya? Hadi.
İçinden su çıkmadı. Ana, içinden su çıkmadı.
Yine teslim ediyorum.
Niye içinden su çıkmadı?
Bana yapacak.
İnci işlemiyor ki hiç.
Dikkat et.
<laughs> Hadi. Kimde sıra?
Ya ben yine atsın ya.
Hayır. Hı, sen bitti şimdi.
Yapma. İlk sen kim attıysa ona yap.
Al İnci. Ver ona.
Nerede teslim
Kim yapacak?
Şu balonu versene bir şuraya koysana şuraya.
Hayır.
Bana kimse yapmadı.
Gerçekten mi? Ay, balon var mı onun içinde? Vardı bir tane. Haydi.
İnşallah tamam.
Ya ben atamıyorum.
Ne yapıyorsun sen? O tarafa.
Böyle.
Ah be, ben daha hiç yapamadım ha.
Ben sak yaptım.
Çocuklar bile yaptı, ben yapamadım.
Ben sak yaptım ya.
Ya bir dur.
Kayıyor kayıyor.
Hadi Emir. Hadi Nazlı. İnci, hadi herkes sırasını ağzına ver hızlı hızlı.
Ali yapma.
Ali Tarık. Ya.
Hadi Ahmet Davut.
Hadi şöyle.
Havaya
Oo. İki tane değil.
Hayır.
Olmaz, iki tane olmaz. Sana hiç kimse yapmaz Ayla gerçekten.
Sen bana yaparsın ha.
Yok oluyor. Ben oraya geçiyorum. Ben oraya geçiyorum.
A mı diyeyim, B mi diyeyim? C mi diyeyim, D mi diyeyim?
İki tane joker hakkınız var. İsterseniz onları
Ahmet. Ya. Ahmet o kadar bir kişi.
Ne yapıyorsun sen ya?
Ne yapıyorsun?
Ya yapma yapma. Olsun.
Nasıl güzel oluyor mu?
Patlatıyorum.
Bir kere daha yapabilir miyim?
Al.
Ahmet Davut nasıl oluyor?
Ahmet
Serinledin mi?
Teyzem hakkını. Valla bundan sonra dondurmaya gider.
Buz.
Evet doğru.
Yok benim düşmez.
Ne bu?
Teslim ediyorum.
Güzel patlattı. Emir. Güzel patlattı.
Gel buraya.
Siz yokken biz vardık la burada. Hiçbiriniz yoktunuz. Biz vardık. Biz vardık.
Gel gel. Gel bizim için yaptın gel.
Ya bırak su olsun, bir şey olmaz.
Bakayım o.
Hemen teslim ediyoruz. Alırsın. Aa, bazıları çok soğuk. Yo.
Bazıları çok soğuk diyor.
Yine ben. Yine ben. Yine ben.
Yine ben.
Değil mi?
Ya İnci. İnci atmıyor mu?
Bana da.
Evet şimdi İnci.
Bana yapıyor.
Ha, İnci.
Aynen, bırak kalsın.
Göbeğini gidiyor şu anda.
Dur.
Ya hadi ya. Hiç atamadım. Hiç atamadım.
Hadi bu böyle böyle at. Böyle şöyle şöyle böyle at böyle.
Efendim işitmedim, bana bir şey mi dedin? İki orta bir sade, haydi bana müsaade.
Ya ya. Lan ben yapıyordum. Ben yaptım.
Burada kalsın.
Ayaz'a yap.
Suyun içine atsana bir de. Aha yine gitti.
Of.
Kasla.
Orada Ömer orada.
Teslim.
Gel buraya. Sana hiç atmadım.
Bana hiç atmadın sen. Sen bana hiç atmadın.
Bana gerek yok ya. Şey.
Hayır.
Aha. Şimdi sana yapmaz mı? Bak dur sen dur bak İnci sen ne yapacaksın sana?
Nuri abi ne yapıyor?
Gel.
Tamam kalsın, yapmayın, ellemeyin.
Ve Eşref Tek. Örgütün en tehlikeli, en kurnaz, en acımasız üyesi diyebiliriz kendine.
Eşref ben.
Yapma.
İşte bu be! İşte bu!
Ben senin yerine patlatabilir.
Ne?
Sen patlatabilirsin.
Emir o.
Burayı da zoomla, tamam mı?
Emir orada tak.
Orayı da zoomla.
Şaban.
Ne?
Sende bir kahraman ruhu var.
Sahi mi? Yok canım. <laughs>
Evladım çok da
Yapma.
Efendim işitmedim, bana bir şey mi dedin? İki orta bir sade, haydi bana müsaade.
İnci. Yok ya. Yok ya. Ya niye bana ya?
Ben çivi kullanmayacağım.
Aa, ver ya.
Versene.
O çocuk biraz uyusun. Of!
İnci babana yine.
O nasıl durdu? O nasıl durdu?
Ne?
Vay anasını, ayından mı geldim? Efendim işitmedim, bana bir şey mi dedin? İki orta bir sade, haydi bana müsaade. Efendim işitmedim, bana bir şey mi dedin? İki orta bir sade, haydi bana müsaade.